Merhaba arkadaşlar, ben dershaneburada.com'dan Eke hocanız. Olasılık konusunun çıkmış sorularıyla birlikteyiz. Hadi gelin bakalım LGS'de şu son 4 yılda olasılıktan neler sorulmuş onlara bir göz atalım. 2019'da sorulan bir sorumuz var. Bakalım neymiş? Demiş ki bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Yani nasıl hesaplanacağını size zaten söylüyor. İçinde kırmızı ve sarı renkli 5 tane topun bulunduğu birinci torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır diyor. 5 tane topum var ve kırmızı gelme olasılığım daha fazladır diyor. Ayrıca mavi ve sarı renkli 7 topun bulunduğu ikinci torbadan, burada 5 top var, burada 7 tane top var. 7 topun bulunduğu ikinci torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı daha azdır diyor. Birinci ve ikinci torbadaki topların tamamı boş bir kutuya atılıp karıştırılıyor. Topların tamamı renkleri dışında özdeş olduğuna göre bu kutudan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır diyor. Tamam, renkleri dışında özdeş olduğuna göre rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır? Şimdi topları karıştırdık mı bir kutuda? Toplam kaç tane topum var? 5 artı 7 eşittir 12 tane topum var. Bu tüm olası durumların sayısıdır arkadaşlar. Ve bana ne söylemiş? Sarı olma olasılığı en fazla olsun diyor. Tamam, ben tekrar o zaman ne yapacağım? Başa dönüp bir okuyacağım. 5 topun bulunduğu birinci torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazlaymış. O zaman diyoruz ki 3 tane kırmızı varsa 2 tane sarı olsun. 4 kırmızı 1 sarı da olabilir. Ama sana diyor ki sarı fazla olsun diyor. Rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı fazla olsun. O zaman ne yapacağız? Bir tık fazla olanını seçeceğiz. Yani kırmızıyı sarıdan bir tık fazla seçeceğiz. O zaman 2 tane sarı, 3 tane kırmızı olsun diyoruz. Yine aynı şekilde demiş ki 7 tane topun bulunduğu 5 ayrıca mavi ve sarı renkli 7 tane topun bulunduğu ikinci torbadan diyor rastgele çekilecek bir topun sarı olma olasılığı daha azdır. O zaman mavi olma olasılığı daha fazladır. Şöyle der miyim? 4 tane mavi varsa 3 tane de sarı vardır diyebilirim. 4 mavi, 3 tane de sarı olacak diyoruz. Peki o zaman toplamda 2 sarı buradan birinci torbadan gelecek. 3 sarı da ikinci torbadan gelecek. Toplamda 5 tane sarı topum var? Evet. O zaman 12'de 5 ihtimalle diyorum ki çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazladır. 5'te 12 olasılıkla. Peki ikinci sorumuza bakalım. Bir olayın olma olasılığı yine istenilen durumların sayısı ve bölü tüm olası durumların sayısı denilmiş bize. Kenarlarının uzunlukları 1 metre ve 9 metre olan dikdörtgen biçimdeki bir halının ön yüzü şekildeki gibi farklı renklere boyanmıştır. Bu renklerin her birinin kapladığı karesel bölgenin alanı birbirlerine eşittir.
Bu halı parçalarda aynı renk olmayacak şekilde iki parçaya bölünecektir. Peki buna göre bu parçalardan birinin boyalı yüzünün alanının diğerinin boyalı yüzünün alanının iki katı olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi bire birlik karesel bölgelere böleceğimiz için kaç tane karemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane karemiz var diyoruz. Ve bana diyor ki <clears throat> birinin boyalı yüzünün alanı diğerinin boyalı yüzünün alanının kaç katı olsun? 2 katı olsun. Yani birinin alanı x ise diğerinin alanı 2x kadar olsun. O zaman toplarsak 3x'lik bir alanım var. Ama tamamı mı 3x? O zaman 9'u ben 9 kere 1'den 9 çünkü dikdörtgenin alanı. 9'u 3'e bölersem o zaman bir tanesinin küçük olanın alanı 3'lük, diğerinin alanı nelik olacak? 6 birimlik olacak. 6 metrekare olacak ya da diyebiliriz. Bir tanesinin alanı 3 metrekare, diğerinin alanı 6 metrekare. 3'e 6 şeklinde kaç farklı şekilde bölebilirim? 2 farklı şekilde bölerim. Bir tanesi bu olacak. Bir tanesi de bu baştan bölebilirim diyorum. Değil mi arkadaşlar? Yine çözdüğümüz soruya benzer bir soru. O halde istenilen durum sayısı 2 tane. Yani bir baştan kesebilirim, bir sondan kesebilirim. 2 tane istenilen durum sayısı var. Peki kaç yerden kesim işlemi yapabilirim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yerden kesim işlemi yapabilirim. O halde sadeleştirirsek 1 bölü 4 olasılıkla ne diyeceğiz biz? Bir yüzünün, boyalı yüzünün alanı diğerinin boyalı yüzünün alanının 2 katıdır diyoruz. Yine üçüncü soruya bakacak olursak biz de formülünü vermiş. Bir olayın olma olasılığı istenilen durum sayısı bölü tüm olası durumların sayısı diye. Aşağıdaki tabloda nokta ve çizgi karakterleri kullanarak tanımlanmış rakamlar verilmiş bize. Bu rakamlara karşılık gelen karakterlerle oluşturulan diyor iki basamaklı doğal sayıların tamamı aşağıdaki gibi özdeş kartlara yazılıp boş bir torbaya atılmıştır. Örneğin bu torbadan rastgele yapılan bir çekilişte üzerindeki nokta sayısı 5 olan kartın çekilme olasılığı kaçtır diye soruyor. Peki özdeş kartlara yazılıp atılmış bu karakterlerden oluşan doğal sayıların tamamı iki basamaklı olacak. O halde 10 ile 99 arasında 10 ve 99 da dahil toplamda kaç tane iki basamaklı sayım vardır arkadaşlar? 90 tane iki basamaklı sayım vardır ve bu 90 sayı içerisinde bana üzerindeki nokta sayısı 5 olan kartın çekilme olasılığından bahsediyor. Nokta sayıları 5 olacak. Bakın 10 için bir tane var. 11 için 2 tane olacak. 12 için 3 tane, 14, 12 için 3 tane, 13 için 4 tane, 14 için 5 tane. O zaman 14'ü yazıyorum buraya. 14 için 5 tane, 15 için 6 tane, yine 16 için 2, 4, 5 tane, 16 için de 5 tane, 17 için 4 tane, 18 için 3, 2 ve 1 tane olacak yine. 20 için 2 tane, 21 için 3 tane, 22 için 4 tane, 23 için 5 tane arkadaşlar bakın. 23 için 5 tane, 24 için 6, 25 için 7, yine 26 için 6, 27 için ne olacak? 5 tane olacak. 28 için 4, 29 için 3, 30 için diyeceğiz 3 tane, 31 için 4, 32 için 5. 32 yazıyorum yine. 33 için olmuyor, 34 için olmuyor, 35 için olmuyor, 36 için olmuyor. 37'ye bakıyorum 6 tane, 38 için olacak. 32 idi, 38 için olacak 5 tane. 39 için olmuyor, 40 için bakacağım 4 tane. 41 için 5 tane oluyor. 42 için 6 tane, 43 için 7 tane, 44 için 8 tane, 45 için 9 tane, 46 için 8 tane, 47 için yine baktığımızda arkadaşlar 7 tane, 49 için 5 tane olacak. 49 için 5 tane, 50 için 5 tane oluyor. 51 için 6, 52 için 7, 53 için 54 için olmuyor, 55 için olmuyor, 56, 57, 58 ve 59 için olmayacak. 60 için bakarsak 60 olmuyor, 61 oluyor arkadaşlar. 5 tane nokta. 62 için olmuyor, 63 için, 64, 65, 66, 67, 68, 69 için olacak yalnız. Yine 70'e bakacak olursak 70 için 3 tane, 71 için 4 tane, 72 için 5 tane. Bir de 78 için olacak. Sonra 80 için olmuyor. 81, 82, 83 için olacak arkadaşlar. 83 için 5 tane. 84, 85, 86, 87 için 5 tane olacak. 88, 89, 90 için olmuyor. 91, 92, 93, 94 için 5 tane olacak. 95 için olmuyor. 96 için olacak. 96 için 5 tane, 97, 98, 99 için olmuyor dedik. O zaman kaç tane 5 tane nokta içeren sayı varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. O zaman 90'da 17 olasılıkla üzerinde 5 tane olan nokta olan kart çekebilir miyim? Evet, çekebilirim.
Peki dördüncü soruya bakıyorum. Bir olayın olma olasılığı tüm olası durumların sayısı, istenilen olası durumların sayısı. Yine bize formülümüzü vermiş. Renkleri dışında özdeş olan toplardan 4'ü kırmızı, geri kalanı beyazdır. 4 tanesi kırmızıymış, geri kalanı da beyazmış. Bu topların tamamı aşağıdaki boş ABC torbalarına dağıtılıyor. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirlerine eşittir. O halde şöyle der miyim? Bir tane kırmızı buraya, bir tane kırmızı buraya atsam iki tane kırmızı da burada olacak. Ama bu torbalardaki kırmızı çekilme olasılığı birbirlerine eşit olacak. O zaman diyorum ki burada x tane beyaz top varsa burada da x tane beyaz top vardır. Burada da 2x tane beyaz top olmak zorunda diyoruz o zaman. Yani beyaz topların sayısı ne olacak? 4x, yani 4'ün katı olmalı. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Buna göre başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Peki bakıyorum 4'ün katı olacaktı değil mi arkadaşlar? Olabilirmiş. Şimdi 80'i 4'e bölsek 20. O zaman burada 40 tane vardır. Burada 20. Burada da 20 tane. 20'de 21'de 1. Yine 21'de 1 olasılık. Burada da 42'de 2 olasılık. Yani 21'de 1 olasılık oluyor yine. 80 oluyor. 88 4'ün katıdır olur. 92 4'ün katıdır olur. Ama 82 4'ün katı mı? Hayır değil. O yüzden bu olamaz diyoruz. Peki son sorumuza bakacak olursak yine yeni çıkmış sorulardan bir tanesi. Demiş ki bir olayın olma olasılığı yine istenilen durum sayısı bölü tüm olası durumların sayısı ve üslü sayılarla ilgili kurallarımızdan bahsetmiş yine bize. Bu sefer olasılığı neyle karıştırmış bakın? Üslü sayılarla. Yani veri analiziyle karıştırarak sorabilir. Üslü sayılarla, köklü sayılarla karıştırarak sorabilir olasılığı. Her EBOB ökekle karıştırarak sorabilir. Yani net bir soru, direkt olasılık sorusu diye beklemiyoruz arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz? Bakın demiş ki aşağıdaki kenarların uzunluğu 2 üzeri 5 mm ve 8 üzeri 4 mm olan dikdörtgen şeklindeki bir karton verilmiştir. Bu karton kenarlarının uzunluğu 2 üzeri 5 mm olan kare şeklindeki eş parçalara aşağıdaki gibi ayrılarak sırasıyla sarı, kırmızı, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu renklerle boyanıyor. Her bir kare şekildeki gibi kesilerek diyor boş bir tane torbaya atılıyor ve bu torbadan rastgele çekilen bir karenin kırmızı kare olma olasılığı kaçtır diye bize sormuş. Peki o zaman şöyle yapacak mıyız? Bu dikdörtgeni eş karelere böleceğim için o zaman uzunluklarım ne olacak? 2 üzeri 5, 2 üzeri 5. 8 üzeri 4'ü ben o zaman neye böleceğim? 2 üzeri 5'e bölersem kaç tane bu karelerden elde edeceğimi bulur muyum? Bulurum eş karelerden.
O zaman 8 üzeri 4'ü 2'nin kuvveti şeklinde yazarsak arkadaşlar 2'nin 3. kuvvetinin 4. kuvveti. Bu 2 üzeri 12 eder mi? Evet. 2 üzeri 12'yi ben 2 üzeri 5'e bölersem üstteki kuvvetten alttaki kuvvet çıkartılacak. Yani 2 üzeri 7. Demek ki 128 tane ne varmış? Bu karelerden, eş karelerden ben ne yapmışım? Kesip torbaya atmışım. 128 tane neyim var? Tüm durumlarımın sayısı o zaman 128 tane neyim var? Eş karem var boyalı diyorum. Peki bunlardan sırasıyla ben ne yapmışım? Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu diye boyamışım. Yani 5'te bir tekrar mı edecek? Evet. O zaman ben 128'i arkadaşlar 5'e bölersem ne olacak? 2 kere 5 10, 20, 28'de 5, 5 kere 5 25, 3 kaldı. Demek ki 25 defa ben ne yapacağım? Bu beşli boyamayı yapacağım. 25 defa sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu diye yazacağım. O zaman her birinden 25 tane, 25 tane, 25 tane, 25 tane var mı? Evet var. Yani sarıdan da 25 tane, maviden de, işte kırmızıdan da, hepsinden de 25 tane. Bu artan 3 tanesi de ne oldu artık? Bir üçlü arttı. Yine sırasıyla sarı, kırmızı ve mavi mi olacak? Aynen. O zaman diyoruz ki sarıdan 26 tane var. Kırmızıdan 26 tane var. Maviden 26. O zaman yeşilden 25, turuncudan da 25 tane var. Ve ben bunların hepsini ne yaptım? Bir torbaya attım. Bana diyor ki rastgele seçilecek bir karenin kırmızı kare olma olasılığı. 26 tane kırmızı kare vardı. O zaman 128'de nedir? 26'dır. İstenilen durum sayısı diyoruz. Tüm durumların sayısı istenilen durum sayısı. 2 ile sadeleştirirsek 13 bölü ne olacak? 64. O zaman diyoruz ki çekilen bir karenin kırmızı olma olasılığı 13 bölü 64'müş. Ve arkadaşlar çıkmış soruları da çözerek olasılık konusunu tamamıyla bitirdik. Bol bol tekrar edin. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.